Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Ala Resulina salavat. Muhammed sallallahu. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın aziz kulları, kardeşlerim, bugün regaib gecemiz olması hasebiyle yapmış olduğumuz bu sohbetimizi Allah Celle Celaluhu <coughs> bütün ümmeti Müslümanın hidayetine ve bu geceyi güzelce Allah'ın rızasına göre güzel bir şekilde ihyasına vesile eylesin kardeşlerim. Evet, kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Recep Allah'ın ayıdır. Şaban ise benim ayımdır. Ramazan ise diyor kardeşlerim buyuruyor, ümmetimin ayıdır buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, bu aylarda yapılan ibadetlerin çok faziletleri olduğu gibi aynı zamanda da çok da insana kat be kat fazla yüklenecek günahlara da sebebiyet verdiği söylenir. Bundan dolayıdır ki <clears throat> bizim bu gecede devamlı Allah'ın rızasına uygun hareketler yaparak ve bu geceden kastımız sadece bu geceyi ibadete geçirebiliriz. İbadetle geçirebiliriz. Allah'ın nasip ettiği kullar e, gününü oruçlu, gecesini ibadetlerle ihya edebilir. Lakin bizim bu üç ayların komplesine çok dikkat etmemiz gerekir kardeşlerim. Niçin buyurdu Recep benim ayımdır? İşte e, Şaban e, Allah Celle Recep Allah Celle Celaluhu'nun ayıdır. Şaban benim ayımdır. E, Ramazan da ümmetimin ayıdır. Neden buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Çünkü kardeşlerim bizim bu aylarda e, yani faziletini bildiğimiz bütün amellere sarılmamız, işte yani e, güzel geçirmek için oruçlarımıza dikkat etmemiz, e, gecesini ihya etmemiz, aynı zamanda günlük e, yani e, yaşantımızdaki bütün yaşantımızın e, her Anına hakim olabilmemiz lazım kardeşlerim. Ne, nasıl hakim olacağız? Sen şimdi e, beş vakit namazda secdeyi gözetleyen bir gözün varsa bu gözüne sen hakimsin demektir. Ama diyelim ki kardeşlerim sen namaz kılıyorsun, gözlerin ayrı yerlerde. E, adama diyorsun ki yani namaz kılıyor kardeşim, görüyorsun. Namazda, adam namazda bakıyorsun kardeşim böyle sağa solu izliyor. Resmen bakıyor şu, göz göze geliyoruz adamla biz geçerken, o nafile namaz kılıyor. Biz geçiyoruz adamla göz göze geliyorsun. Senin gözüne bakıyor, kim olduğuna bakıyor falan. Bu şekilde bir namazdan bahsedilmiyor. İşte bak kardeşlerim, bu şekilde namaz kılan kardeşlerimiz dikkat etsin. Bu kardeşlerimiz dışarıda da gözlerine hakim olamıyordur. Yani telefonunda da hakim olamıyordur, internetinde de hakim olamıyordur. Yani televizyonunda da hakim olamıyordur. Neden? Çünkü gözlerini artık onun e, yani nefsi yönlendiriyor, nefsi kontrol ediyor. Yani ruhunun dışına çıkmış resmen yani, tamam mı? Yani nefse tabi tutmuş. Aklı nefse tabi tutmayacaksın. Aklını ruha tabi tutacaksın. Ruha tabi tutarsan ne olur? O gözün sahibi sensin. Sen ben ne istersen bunu izleyeceksin. Ne izlersen bunu göreceksin. Ne istersen ona bakacaksın. Allah'ın ayetlerine bakacaksın. Allah'ın kelamlarına bakacaksın. Onun emirlerini rikkatle takip edeceksin dediğimiz bir göze dönüşür. Lakin biz bunu yapmaz da işte yani e, çarşıda pazarda olan bir gözümüz olursa, çarşıda pazarda olan bir kalbimiz olursa, çarşıda pazarda olan bir aklımız olursa o namaz da namaz olmaz. O oruç da isterse e, regaib değil, isterse yani hangi yani e, güzel günlerin ameli olursa olsun o amellerin e, yani e, kazancını o kişiye o şey oruç veyahut da ibadet sağlamaz kardeşlerim. Niçin? Çünkü Allah'ın yani huzurunda kalbin Allah'ı yani e, diyelim ki namaz kılıyorsun. Her namazı da işte e, dört dörtlük namaz say, sayılmıyor. Neden? Çünkü senin kalbine bakıyorlar. Senin kalbin namaza durduğun anda yani Allah'ı Celle Celaluhu arzuluyorsa, onun huzurunda olduğu şuurundaysa, bilincindeyse, o idrakte bir namaz kılıyorsan senin namazın işte o zaman namaz. Ama kalbin çarşıda pazarda, Efendi Hazretlerimizin buyurduğu gibi ne buyuruyor Sultanımız? Diyor ki kalbin neredeyse sen de orada mutebersin evladım. Yani buyuruyor ki kalbin senin neredeyse sen de orada mutebersin. Senin kalbin kardeşlerim yani ibadetlerde Allah'ın rızasına uygun e, amellerdeyse oradasın. Namazdayken, oruçtayken, devamlı Mevla ile beraberken Mevla ileysen, yani o ibadeti yaparken de kalbini Mevla'dan ayırmıyorsan, yani başka yöne çevirmiyorsan o zaman sen Mevla'nın güzel kulu oluyorsun. O zaman o yaptığın ibadet kıymetli oluyor. Öbür türlü yani e, Varsayalım bir muhatabın var. Muhatabınla konuşurken muhatabın konuşuyor, sen de bu tarafa bakarak konuşuyorsun. Sen başkalarıyla hatta konuşuyorsun. Yani başka insanlarla sohbet ediyorsun. Başkaları o sana anlatıyor ama sen anlat anlat diyorsun mesela. Bunun gibi bir hareket oluyor kardeşlerim. Yani teş, yani teşbihte hata olmaz buyrulur. Bundan dolayı söylüyorum. Yani muhatabını Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dahi ne yapıyordu? Yani muhatabına direkt karşıdan dönerek onun yüzüne bakarak konuşuyordu. Yani böyle yan durup ya da o tarafa bakarak falan konuşmuyordu. Seni hani kale almıyorum gibi bir hareket olur diye. Onu tam benim, ben seninle muhatabım. Seni değerli görüyorum. Seni kıymetli görüyorum. Sen benim ümmetimsin. Sen Allah'ın ve Resulünün yani e, olduğuna inanan, benim onun Resulü olduğuma inanan bir ümmetimsin der gibi yani ona bu yani değeri, kıymeti verip onun karşısında ona birebir ilgilendiğini hissettiren bir peygamber oldu. Niçin? Çünkü muhatapla bu şekilde, yani karşın, karşındaki muhatabınla bu şekilde yani diyaloğa geçmen gerekiyor. Şimdi bizim de bunu alalım. Ee, yani Mevla Celle Celaluhu'ya teşbihte hata olmaz dedik. Mevla Celle Celaluhu'ya çevirelim işi. Biz namazda ne yaptık? Ne yaptık kardeşim? Allahu Ekber demekle bütün ya Rabbi ben dünyayı arkaya attım. Bak elimin tersiyle arkaya attım dedik. Bak arkaya attım dedik. Allahu Ekber derken en büyük Allah'tır dedik değil mi? Allah en büyük kebir olan Allah'ın huzuruna durduk değil mi? Onun Allahu Ekber kelamıyla namaza girdik. Namaza girdik ama ama yani arkaya attığımız dünya yine geldi kalbimizde bizi meşgul ediyor. Beynimizde, zihnimizde, gözümüzde sağa sola izliyoruz. Aa, o kimmiş, bu kimmiş, yani o gelmiş, bu gitmiş falan filan. Yani caminin şeylerini, desenlerini inceliyoruz falan filan. Buna güzel cami yapılmış falan filan. Yani cemaati de kalabalıkmış. Bu şekilde olmaz kardeşlerim. Yani biz Allah'ın huzuruna girdiysek secde yerimiz, gözümüz secde yerinde olacak. Kalıbımız kıyamda, rükuda, secdede, yani daima Allah'ın huzurunda olacak. Çünkü Mevla'nın öyle kulları var ki kardeşlerim, dünya yani şey yaratıldı, alemler yaratıldı yaratılalı. Yani hatta kendisi yaratıldı yaratılalı o şahıs, o melek yani sırf rükuda, onun tek görevi rükuda durmak. Sırf kıyamda duranları var. Yaratıldığı günden beri hep Mevla'yı o şekilde tesbih ediyor. Sırf secdede olanları var. Sırf Mevla'yı zikrediyor kardeşlerim. Böyle kulları var. Bu kullar yani ne yapıyor? Allah'ı yani Öyle bir zikrediyor ki devamlı Mevlasıyla ve aynı yani kıyamda, rükûda, secdede bu şekilde Mevla'nın huzurunda duran kulları var. Bunlar gibi şuurlu bir şekilde ibadet yapmayı Allah Celle Celaluhu bizlere ihsan eylesin, nasip eylesin. Ne dedik? Bu gecenin çok kadri kıymeti olduğundan dolayı ne dendi? Melekler bu geceye kardeşlerim Regaib isimlerini verdiler değil mi? Yani ne buyurdu Enes bin Malik radıyallahu anh? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den e, rivayetle Recep'in ilk cuma gecesinden gafil olmayın buyurdu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o meleklerin kendisine rağbet edilecek, bol bahşişler verilecek. Kardeşlerim yani hediyeler, mükafatlar anlamına gelen, yani ihsanların çok olduğu gece anlamına gelen Regaib ismini verdikleri bir gecedir diyor kardeşlerim. O gecenin üçte biri geçince göklerde ve yerde, yani ne kadar melek varsa bak kardeşim, göklerde yerde bir melek bile kalmayıp hepsi Kabe'nin etrafında, civarında kardeşlerim toplanırlar. O meleklerin hepsi kardeşlerim o anda Allahu Teala onlara sorar. Kardeşlerim bir tecelli ile muttali olarak onlara sorar. Ey benim meleklerim, benden dileğiniz, yani dilediğinizi isteyin buyurur o meleklere Mevla Celle Celaluhu. Onlar da senden dileğimiz Recep orucunu tutanları mağfiret etmendir buyururlar Mevla Celle Celaluhu kardeşlerim ona derler. Allahu Teala ise onlara kardeşlerim muhakkak ben bunu yaptım buyurur kardeşlerim. Yani burada günümüzü oruçlu geçiren, gecemizi ihya ile geçirenleri artık geçtik ki bak gününü oruçlu geçirenden bahsediliyor. Bugün de o oruca işte riayet edenler kardeşlerimiz, yani dün yine oruçluydu kardeşlerimiz hepimiz. Kardeşlerim yani orucunu tutan kardeşlerimiz burada müjdeyi kaptı. Burada müjdeyi ne yaptı? Aldı yani. Bak ne dedi? Onları ben zaten mağfiret ettim dedi. Şu o anda ölsen Allah'ın izniyle Allah'ın mağfiret ettiği cennetlik kulları arasına girdin kardeşim. Yani buradaki müjde çok büyüktür. Bundan dolayıdır ki bizim bu geceyi güzel ihya, ihya etmemiz gerektiği gibi gününü oruçlu geçirmemiz, bir daha, bir dahaki yani regaife kadar da ulaşmaya çalışmamız lazım. Bundan dolayı Recep benim ayım buyurdu Mevla Celle Celaluhu mağfiret ettiği için. Yani Şaban işte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim ayım buyurdu. Recep Allah'ın ayı. İşte Şaban-ı Şerif benim ayım. Ramazan-ı Şerif de ümmetimin ayıdır buyurmakla. Yani ne buyurdu, ne demek istedi kardeşlerim? Burada anlamamız gereken ne? Yani Recep ayında kardeşlerim tohumları toprağa ekin diyor yani. Hidayet tohumlarını, ya amel tohumlarını, ibadet tohumlarının hepsini ekin. O toprak onları bir alsın içine, bir dursun orada. Sonra Şaban-ı Şerif'te de onu güzelce bir kardeşlerim sulayın.
Sulayın. Onlar böyle bir yeşiye yeşersin. Ramazan-ı Şerif'e kadar güzel güzelce yani bir e, yani dolsun, taşsın, üzerleri meyveyle dolsun. Kardeşlerim, nebadatla dolan o tohumları da kardeşlerim ne yapın? Ramazan-ı Şerif'te de güzelce biçin buyuruyor kardeşlerim. Bundan dolayıdır ki ne ekersek onu biçiyoruz. Bunu biz iyi bilmemiz ve gecemizi ve bugünümüzü güzel geçirmemiz lazım. Haramlardan sakınmamız lazım. Haramlar bizi kardeşlerim Allah korusun yani bu ayda yani normal aydaki haramlara benzemez. Bu ayda gözüne, diline, eline, beline, her şeyine çok dikkat edeceksin. Çok dikkat edeceksin. Diline dahi çok dikkat edeceksin. Yani bu ay öyle bir ay ki senin yani mağfiret olma şansının çok yüksek olduğu bir ay gibi olduğu gibi yani kaybetme imkanının da çok büyük olduğu bir ay olduğunu unutmayacağız. Ne dedi, ne dedi e, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, Hazreti Ali Efendimizin e, oğul, oğullarından Hazreti Hüseyin Efendi, Hüseyin Efendimiz ne buyurdu? Bir gün dedi kardeşlerim, biz babamla Kabe'de tavaftaydık. Tavafta da bir tane adamcağız gördük. Öyle yanık sesle, öyle Mevla'ya yani dualarda bulunuyor ki, öyle yani yöneliyor ki, öyle Mevla'dan e, yani rahmet, mağfiret istiyor, şifa istiyor ki biz şaşırdık. Yani bunun durumu ne ki bu böyle istiyor gibi olunca e, yani Hazreti Hüseyin Efendimiz'e Hazreti Ali radıyallahu anh çağır onu bana ya Hüseyin demiş. Kardeşlerim, Hüseyin Efendimiz gidiyor adamın yanına, geliyor. Bir bakıyor ki adam öyle güzel yüzlü, öyle yani e, şey birisi, güzel birisi ama sağ tarafı Bismillah böyle sağ tarafı kardeşlerim felç geçirmiş. Sağ tarafı kurmuş bildiğiniz yani. Ha, yani sağ tarafında en ufak kardeşlerim hareket yok doğru düzgün. Diyor ki ya diyor siz kimsiniz diyor. O kardeşimiz de işte kardeşlerim ben diyor Menazil bin Nahik'im, yani kardeşlerim bu Arap coğrafyasında beni tanımayan olmaz dediği kişiyim diyor yani kardeşlerim. Ben diyor daha çok diyor kardeşlerim şarkı söylemekle şöhret salmış, Arabistan'ın her yerinde bilinen birisiyim, ünlü birisiyim diyor. Hep diyor kardeşlerim ben, ben diyor hep diyor kardeşlerim nefsinin arzusuyla yaşayan, yani Recep-i Şerif üç aylar dinlemeyen, yani güzel geceler, cuma geceleri dinlemeyen, devamlı o günlerde yani ibadetlerle geçireceğim günlerde nefsime, beynimi, beynimi, aklımı, fikrimi nefsime tabi kılardım devamlı, yani e, nefsimin peşinde, onun yani şehvetinin peşinde koşardım diyor kardeşlerim. Anlatınca tabii bir gün diyor benim diyor ne bu halin deyince Bu halimin sebebini anlatayım sana diyor ya Hüseyin. Diyor ki benim diyor durumum diyor, ben diyor babam diyor beni diyor bir gece uyarmaya çalıştı. Yani dedi ki evladım yaptığın iş iş değil. Bugünler bu aylar senden razı değildir. Sen ne gününe bakıyorsun ne ayına bakıyorsun, devamlı e, yani Mevla Celle Celaluhu'ya asi oluyorsun. Bırak bu arkadaşları, bırak bu ortamları diye ne bana diyor salihlerden olan babacığızım diyor kardeşlerim anlatırken ben diyor nasihate gelmeyen o nefsimle diyor kalktım, babamı susturamayınca diyor yani babama diyor yani saldırdım ve ona diyor onu diyor döverek susturdum diyor kardeşlerim. Bunun üzerine yani o salihlerden olan babam öyle gücendi ki öyle gücendi ki gitti Beytullah'ta bana özel beddua etti. Dedi ki ya Rabbi bugünün bu gecenin hürmetine, yani benim ya, ya Rabbi sen diyor mazlumları bilirsin. Mazlumların ahını alan sensin. Sen diyor benim hakkımı evladımdan al, oğlumdan al dediği anda diyor kardeşlerim, daha bu duası bittiği anda benim sağ tarafım komple diyor kardeşlerim direkt yani felç oldu, kurudu diyor kardeşlerim. Tabii beni görenler yani bu işte babasından beddua almış, nahık falan gibi cümleler kullanıyorlardı. Ve bayağı bir zaman geçtikten sonra ben çok pişman oldum ve hidayete geldim. Ve Allah Celle Celaluhu'nun yani rahmetiyle gittim, babamdan özürler diledim. İşte ondan e, yani affını dileyerek gittim. Ondan özürler diledim. Benim için dua etmesini söyledim. Babam da babam da diyor kardeşlerim e, devesine bindi ve Beytullah'a doğru yola çıktı. Beytullah'a doğru yola çıkan babam e, tabi ileride yoldayken devesinin ürkmesiyle devesinden diyor düştü ve öldü. Devesinden ölen, düşüp ölen babası e, tabi dua edemeyince, babam diyor dua edemeyince diyor kardeşlerim ben diyor ne yaptım? Bu şekilde kaldım. O yüzden bu aylarda devamlı gelir bir hafta oruç tutarım ve diyor burada yani geceleri ibadetlerle geçiririm ki Mevla Celle Celaluhu bana rahmet eylesin, mağfiret eylesin de ben de bu hastalıklardan, bu dertlerden kurtulayım diye dua ettim diyor. Onun için geliyorum deyince Hazreti Hüseyin Efendimiz alıyor, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın yanına getiriyor. Hazreti Ali radıyallahu anh meseleyi öğrenince işte kardeşlerim Beytullah'ta Allah Azze ve Celle'ye yöneliyor ve kardeşlerim ilmin kapısı olan Hazreti Ali radıyallahu anh'ın duasını etmesiyle o kurumuş bir ağaç gibi olan sağ tarafı bildiğin ilkbaharda Yeşeren ağaç gibi kendine geliyor, derisi tertemiz düzeliyor ve bütün bedeni kardeşlerim sağlık, sıhhat, afiyetine kavuşuyor kardeşlerim. Bundan dolayıdır ki bu geceyi güzel ihya edelim. Bu günleri güzel ihya edelim. Bugünlerde öyle ben giderim yani Z kuşağıyım, o kuşağıyım, bu kuşağıyım diyerek yani kendini aciz durumlara düşürüp gidip annene babana yanlış yaparsın. Gidersin annene babana bağırırsın, döversin, söversin. Yani bunların hepsinin sana bir bedeli olacağını unutmayarak hareket edelim kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'dan korkalım. Onun rahmetim benim yani mağfiretim azabımı geçmiştir buyuran Mevla Celle Celaluhu'nun merhametine sığınalım. Ailemize, büyüklerimize, annelerimize, babalarımıza davranırken nasıl bir evlat o evlat olmamıza Allah Celle Celaluhu emir buyurduysa onun gibi olalım. Ne buyuruyor ayet-i kerimesinde Mevla Celle Celaluhu? Kardeşlerim, anneniz babanız size ne derse desin onlara öf bile demeyin buyuruyor kardeşim. Bırak dövmeyi, bırak yani kötü konuşmayı, öf bile demeyin diyen Mevla Celle Celaluhu'nun o, o dediği kul gibi kul olmaya çalışalım kardeşlerim.